Gençler için tavsiyeleriniz nelerdir? Nasıl bir eğitim almalıyız? Ben söyledim biraz evvel. Yeni bir nesil lazım. Cemaatler eğitime önem vermeli. Eğitimi ihmal ettiler. Her şeyi yaptılar. Eğitim müesseseleri meydana getirmediler. Okullar açtılar, matematik, fizik öğrettiler, şampiyonlar çıkardılar. Dershaneler, yurtlar, bankalar, partiler, gazeteler, televizyonlar, dergiler. Yok yok. Sigorta kurumlarına varana kadar. Her şeyi yaptılar, medrese açmadılar, açmadılar, açmadılar. Eğitim yapmadılar. Eğitim dedikleri şey mahallelerdeki yarım saatlik mahalle sohbeti. Bununla kim değişir? Eğitim böyle ucuz bir şey mi bu kadar? Yarım saatlik şeylerle insan değişir mi? İslam'ı öğrenebilir mi? Adam akıllı bir kadro yetiştirmek lazım. Alimler yetiştirmemiz lazım. Böyle bir çalışma yapılmadı. Şimdi bunun zamanıdır. Ve gençler de o çalışmalarda yerini almalıdır. Kendilerini yarınlara hazırlamalıdır.